Kötü zeminli tavanlarında üzerine stropiyer yükleyerek, döşeyerek ve düzgün görünümlü bir şekle sokuyoruz. Evet, stropiyer kaplamalar burada görünüyor. Gayet güzel, şık, dekoratif bir malzeme. Çok çeşitli desenleri ve modelleri olan bir malzeme türü. Bittiğinde tamamen bu şekilde olmuş olacak. Şu köşelerde birkaç yerimiz kaldı. Aynı zamanda tuvaletin tavanını da stropiyer kaplayacağız. Şu andaki görüntü bu. Bittiği zaman içerideki görüntü gibi olacak. Gayet güzel, şık ve hoş görünümlü bir malzeme. Döşemiş olacağız.